Yanan taş mucizesinin sırrını çözeceğiz. Adın ne? Atakan. Aşağıda kahve içtik, burada çay içiyoruz.
Orada çay bedava ya aşağıda.
<laughs> Kısmetimiz varmış bugün yani burada.
Kahve.
Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta sizleri Arsuz'un Kurtbağı köyündeki Yanan Taş denilen yere götüreceğiz.
Evet, orada bir taş 1000 yıldır yanıyor. Yani metan gazı çıktığı için. Biz tabii farklı bir yoldan gideceğiz. Serin yol, Madenli yolundan gideceğiz. Özellikle bu yol bilinmeyen bir yol. Arsuz'a da aslında buradan gidebilirsiniz. Çok kısa bir yol. Yol üzerinde de güzel manzaralar var. Oradan 3 günlük beldesine gidip yukarı doğru çıkacağız. Hadi iyi seyirler.
Açılışı yaptığımız yer Tahtaköprü tarafıydı. Şimdi tam tepe noktalardan bir tanesindeyiz Yanan Taş'a doğru giderken. Rüzgar güllerinin olduğu noktadayız.
Burası Çerçikaya köyüne bağlı. Aşağıda zaten Çerçikaya köyü. Bakın aşağıda Akdeniz görünüyor. Tam dağın zirvesinde ortadayız. 1200'deyiz. Şimdi inişe geçiyoruz.
Şu
Sonra tekrar 3 günlükten Avanosların karlı zirvelerine doğru yaklaşıp Yanantaş'a.
bak Akdeniz dediği yer bu taraftı.
Aşağısı Arsuz'un merkezi, bakın tam şurası.
Bir de şeyi gösterelim mi? Bitki örtüsünü.
Evet, ormanlar çek.
Gel. Bu tarafta
Evet, fazla bir şey yok.
bakın mesela burada da çok güzel bir değişim var.
Bakın bu biraz da coğrafya dersi. Dağların denize bakmayan yamaçları. Bakın daha böyle kuru ormanlar, kızılçamlar, işte makiler. Ama yağış miktarı bu tarafta arttığı için bir anda göknarları göreceksiniz. Kayınları göreceksiniz.
Ya Göknar'a giderken de kardeşim ne kadar büyükmüş ya. Şuraya baksana.
Ya buralarda orman örtüsü yok edildi ama işte
Yani GoPro'da ne kadar size yansıyacak bu bilmiyorum ama kaç metredir acaba bunun bir tane kolu, kanadı?
efsane bir büyük. Nereden baksan Eyfel kadar var yani. Hı?
Yani şeyleri de dönen kanatları da acayip yüksek.
Sizin için durulmaz denilen yerde durduk.
Ve bakın Amanosların, Kızıldağ'ın karlı zirvesi.
Bu tarafta da Göknarlar.
Evet. Bunlar da Kızılçam karışık yine ama arada göknarlar, kayınlar var. Aşağıda da Arsuz'un merkezini görüyorsunuz. Bakın ileride böyle küçük bir koy var. İşte orası Arsuz'un ilçe merkezi.
Biz orayı zaten göstermiştik şeyde de, radarda da.
Evet, geçen hafta oradaydık. Şimdi buradayız. Serin yollu Arsuz'un ortasındayız.
Tam radarda acayip böyle bulutların arasından görünen Arsuz yine görünüyor. Orada kurguda gösteririz.
Evet, bakın radarı da göstereceğim. Orası da görünüyor. İşte karşısı. Şu karşıdaki hafif karlı tepe.
Tam.
Orası da radar.
Ha, oraya gitmemiz lazım. Oraya gidene kadar size şurayı da gösterelim.
Bunları çekin. Bakın orada da rüzgar santralleri var. Atik Yaylası görünüyor.
Yani var ya.
Aslında çok uzak mesafe değil.
Yani burada durulmaz ya. Ben şu an acayip tedirginim ha.
Yani
Abi bu ne? Bakar mısın şuna?
evet, bunun gibi burada 30'dan fazla var.
Tabii arkadaşlar.
Aşağıda da var. Tüm Hatay bunlarla doldu.
Bu konuda şunu biliyorum Ali. Abi ne kadar doğru.
Bu da Hatay'a endemik bir çiçek.
Şeyi söyleyeceğim. Bu rüzgar güllerinden üretilen enerjiler özel firmalar tarafından devlete satılıyor diye biliyorum.
Tabii devlete satılıyor. Alım garantisiyle. Aslında iyi bir. Mesela Belen ilçesinin tüm elektriğini bunlar karşılıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir şey.
Az önce dediğimiz radar, yine orayı da sizlere kurguda göstereceğim. Ama şurası var ya, yani burası mükemmel. Şuraya bakar mısınız ya? Yani dediğim gibi ne kadar çıkıyor şimdi onu da bilmiyorum ama. Yani şimdi yanan taşa doğru devam edeceğiz.
Haydi o zaman.
Ama şu olay var ya. İlk defa bu kadar yakından görüyorum. Devasa. Sese bak. Hadi yola devam edelim.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Adın ne? Atakan. Atakancığım biz de Yanan Taş'a gidiyoruz. Duydun mu hiç Yanan Taş'ı?
Yok.
Duymadın mı Yanan Taş'ı? E size yakın. Sen hangi köydensin?
Çerçikaya.
He, buradan.
Ha, Çerçikaya'dasın. Okulun?
Yanantaş farklı bir yerde.
Şu ortada bir okul var.
Gidiyorsun değil mi? Aferin sana.
Taşımalı eğitim mi?
Ne?
Hangi okul? Derekuyu'ya mı iniyorsun?
Yok. Şu okul köyün ortası.
Ha, buraya gidiyorsun.
Tamam hadi işinden alıkoymayalım seni.
Gel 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 gel.
Kolay gelsin. <laughs>
Kuzuyu unutma.
Gel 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 gel.
Hadi Atakan'ı dinle biraz. <laughs>
Çok zilli bir çay hocam.
Serin yoldan baz alırsak kaç kilometredir?
Seri yol. Yani şu an bir 35 kilometre geldik.
35 kilometre geldik. Bir az kaldı ya.
Evet. Çok az kaldı. 7-8 kilometre kaldı eğer.
Yanan taş mucizesinin sırrını çözeceğiz. O arada size gelin. Çay sesi dinletin. Dayı bize yolu gösterecek.
Abi şimdi buradan giderken dümdüz bütün köy çıktıktan sonra köprü gelecek.
He. Tamam.
Köprüden yaklaşık 100-150 metre sonra türbede bir gene az sol sola dönün.
Tamam.
Oradan takip et direkt.
Eyvallah.
Dayının bize yaptığı tarifle aradığımız köprüyü bulduk. Yani biz normalde
Evet sonunda. Ya yukarıdan geçecektik de su çok yüksek. O nedenle köprü bulmamız gerekti. Normalde suyun içinden geçecektik motoru. Ama su mevsimi tabii Mart ayındayız. Çok normal.
çiçek abla
Çek bunu çek.
ne hale getirmişler arabayı da.
Zaten yıkıyorsunuz ya. Bu kadar iniyor muydu? Dur bulacağız. Evet şu anda biraz tabii zor yollarda, zor yollar ekibi olarak biraz çamurun içinden geçeceğiz. O yüzden cihazınızı sağlam tutun Fırat Hocam.
Evet.
Bir şey olmaz, geçeriz.
2 dakika yalnız bırakıyorum. Motoru suya sokuyor. Ne yaptığı belirsiz. Heh. Yok. Yapma bunu diyorum. Az önce ayağını da suya soktu zaten.
Gel.
Çorabı morabı hep ıslandı, şuraya bak. Yok ya.
Hep bunlar sizin için.
Hiç. Çocuk sizin için daha ne yapsın ya? 2 dakika dur sen dedi.
Yani
Gitti.
hayır hayır.
Motoru suya soktu. Ayağı mayağı. Ya var ya çocuk gibi ya bu. Bir de kalmış rehin kalmış, gel beni ittir. Ya kardeşim ne ittir mi ittir? Nasıl ittirebilirim ki yani? Dur bakayım.
He?
Hatay'da ne kadar kaybolabilirsin ki?
He. Bu sözün dur sana hatırlatacağım.
<laughs> Yok yok.
Evet. Tamam bunu çek, insanları çekme.
Yok insanları çekmem. İstediğimiz noktaya ulaştık. Şunu takar mısın abi?
Evet arkadaşlar, ilk defa da bakın burada bir levha konmuş. Roma dönemine ait olduğunu söylüyor.
Şeyde de vardı ya.
Arsuz Belediyesi böyle bir şey yapmış. Giriş için merdivenler de düzenlenmiş ilginç bir şekilde.
Ne güzel.
Yani yol çok güzel değil ama gelinebilir. Gelinmeyecek kadar kötü değil.
Gelebilirsiniz. Şimdi biraz anlatalım yavaş yavaş isterseniz hocam.
Hı, tamam, zaten gizemini burada vermişler de hadi biz yürürken konuşalım biraz madem.
Peki. Ya aslında burada yani neden ateş? Sen çekiyor musun?
Ya açıkçası bunu sen bana söylediğinde de çok fazla ne derler gizemli bir şey yoktu yani benim aklımda.
Hı. Tabii bunun benzeri zaten Olimpos'ta da var esasında.
Hı.
Ama burada işte bir kesinlikle bir gaz rezervi olduğu kesin. Ondan
Kanki seni niye alamıyorum? Çünkü sen buraya geçmen lazım.
tamam.
Heh.
Bir gaz rezervi olduğu kesin. Onun üzerine olan bir yer. Yani bu ateşin ne zamandır hiç sönmeden yandığı konusunda 1000 yıldan fazla olduğu söyleniyor. Yani belli ki bu tepelerin altında ciddi bir doğalgaz rezervi var.
Doğalgaz var, evet.
Aynen öyle.
Merdiveni de yapılmış buranın. Şu güneşten dur şöyle.
Bir şekilde yarım kalmış herhalde.
Yarım kalmış derken yapılmış da zarar görmüş de olabilir mi acaba?
Yani pek sanmıyorum. Kesin ödenek bitmiştir. Bir Türkiye <laughs> gerçeği. Gördüğünüz gibi hocam. Keşke yapmasa mıydı acaba bir anda?
Ha. Oğlum nerede yanan taş?
Aşağıda. Bu çocuklar önünde duruyor şu anda. İsterseniz buradan gelin hocam. Böyle.
Hocam deme ya. Niye hocam diyorsun?
Tamam.
Bir resmiyetin tuttu kamerayı görünce Aliko.
Aşağıda da aman.
Gel abi.
Şimdi o çocuklar çekilirse oradan.
Çocukları çekmeyeceğiz.
Çekilirler, çekilirler.
Bu zaten bizim basketbol oyuncusu gibi görünüyor lan.
Değil mi? Benziyor mu?
Halit değil mi?
Şu anda ben bilemeyeceğim. Tutun. Vallahi o.
Merhaba.
Merhabalar. Hocam.
Merhaba.
Saygılar.
Diyorum
<laughs>
Sevgiler.
sana şu bizden bir öğrencidir diye senin öğrencinmiş yani.
Aha.
Yok, siz de tanıyorsunuz.
Sen nereden biliyorsun burayı?
Ben de buralım,
Falan. Gerçi sen buralısın ya. Doğru. Tamam. Merhaba.
Size bahsetmiş olduğumuz kahve mi yapıyorsunuz?
Vallahi biz içeriz biraz yani. Siz keyfinize bakın. He?
Hı hı.
Bunda mı yapıyorsunuz?
Kahve yap.
Yok artık, keyfe bak.
Evet, orada yaptık.
Bunu da çek.
Hayır. Burayı geliştirelim. Burayı komple geliştirelim. Hile bas. Hayır.
Hı hı.
Yani şimdi Hatay civarında bu yanan taşla ilgili böyle bazı mucizevi görüşler de söz konusu ama yani biz öyle bir şey görmedik.
Ya bir mucizelik bir şey yok.
Aklımızın ucundan da geçmedi yani.
İşte burada bir doğalgaz kaynağı var.
Belli ki buranın altında bir
O da ateşle karşılaşınca sönmeden yanıyor.
yeraltı kaynağı var burada.
Yani bunu söndürmeye çalıştılar ama 5 sene önce. Birkaç hoca grubu geldi Çukurova Üniversitesi'nden. Buraya bayağı bir su döktüler yani. Tankerle geldiler. Yine yandı ama onu da söyleyeyim.
Yine kız çocuğu çıktı.
Çünkü sıkışan hava var burada özellikle. O nedenle pek sönmesi mümkün değil şu anda. Ve bir de araştırma da yapmışlar. Yani en aşağı 100 yıl daha bu yanacak bu şekilde. Bir aksilik olmazsa, hani deprem vesaire olmazsa yanacak. Bakın şimdi ilginç bir deney yapacağız.
Heh.
Kahvemizi pişireceğiz. Ücretsiz, <laughs> elektriksiz, gazsız. Bakın.
Şimdi bunu biz kendi yanımıza getirmedik. Burada denk geldiğimiz bazı arkadaşlar kahve içiyorlarmış burada.
Evet, burada öğrencimizle karşılaştık aslında. Bakın şu an koyduğum
Ali ile sizin için
kendi kendine yanıyor.
bir kahve yapalım. Sen yaparsın, ben içerim artık yani.
Aynen. Kendi kendine pişiyor. Burada mangal yapanlar da oluyor hocam yani.
Al.
Ama tabii çok mantıklı değil.
Ya.
Etrafı mahvetmişler.
Ona da bir dikkat çekmek lazım değil mi? Baksana.
Evet, yine çöp. Görüyorsunuz. Biz şimdi toplayacağız yine. Burada yakalım mı çöpü hocam? Ne yapalım?
<laughs>
Direkt.
Ateşe yazık ya. Ali kahveye koydu. Bir sürü şeyde bak, sesi duyuyor musunuz? Hatay usulü bir süvari yapacağız size.
Alta bak.
Tuhaf valla, burayı bile ocak gibi kullanıyorlar yani.
Hocam sile basın orada. Bunlara burada. Kahvecilerin hepsi
Tabii ki cezvenin etrafı
Ya buradan neden şey oluyor? Bir kafamız yok.
yanacak. Ben var ya evde de
Evet, şöyle de bir dur.
kendi başıma daha kahve yapamam.
Kameraya niye bu direkt geldi? Yan taraftan mı çekiyor?
Yok.
Biraz daha pişe dursun, dur bakayım. Baksana yani bunun yanışı direkt doğalgaz ya. Yani evinde doğalgazlı ocak kullanan arkadaşlar muhakkak fark eder yani. Alevin verdiği tepkiye baksana yani bir tüpün vermiş olduğu ateş gibi değil. Değil mi abi?
Yerli ve milli gaz hocam.
Yani orası öyle.
Yerli ve milli imkanlarla pişirdiğimiz kahveyi içiyoruz.
Kahvemizi sağ olsun arkadaşlarımızın yardımıyla onların vermiş olduğu araçlarla yapmış olduk ve sizler için içeceğiz.
Ve Tanrı'nın bize gasp verdiği doğal gazla pişirmiş bulunuyoruz.
<laughs> Şimdi sizler için bir drone görüntüsü alalım. Biraz daha buranın üzerine konuşup videomuzu bitirelim.
Tamam.
Sen?
Evet arkadaşlar, şimdi biraz da drone görüntüsü almaya başladık bölgeden. Güzel bir coğrafya. Yani Gönençay'ın üzeri vadisindeyiz şu anda. Arsuz'a bağlı. Yanan taş şu anda oradan görünüyor. Şu an tam bir doğalgaz rezervinin üstündeyiz. Umarım burayı kazmazlar tabii. Çünkü belli ki çok büyük bir rezerv yok burada.
Evet.
Zaten o nedenle böyle kalması daha iyi. Ama tabii Hatay'da böyle bir şey olması ilginç. Yani mesela bunun aynısı hocam Olimpos'ta var. Yani Antalya'da.
Daha büyüğüdür ama.
Yo, daha da küçüğü hatta. Ama yani orada çok fazla turist çekiyor. Burada işte yeni yeni bazı düzenlemeler yapılmaya başlamış. Yani en azından işte bir merdiven yapımı vesaire, tabela gibi.
Ya
Bu bile Hatay'da ilginç geliyor bize tabii. Normal şeyler ama yani öyle.
bölgenin olduğu yer zaten yani buraya gelmekteki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi buranın etrafı gerçekten muazzam. Şu an mesela drone'un altındaki şöyle size yavaşça
Tabii coğrafyada çok güzel bir sürü şelale var.
Vadiyi göstereyim.
Ormanlık bir alan.
Tabii bakar mısın?
Bakın ilginç bir şey söyleyeceğim. Burada sürekli ateş çıkıyor ama orman yangını çıkmıyor. Değil mi? İlginç yani. Bunca bin yıldır çıkan ateş var ama yangın çıkmıyor. Ama insanın gittiği yerde, hani az sonra göreceğiniz çöplerin olduğu yerde yangın çıkıyor. Bu da ilginç bir şey.
Şelaleyi de göstermek istiyorum.
Yavaştan ilerleyin hocam. Aynen o tarafa doğru.
Şurada mıydı? Evet. Bakın arkadaşlar, sağ üst tarafta yine şelaleyi görüyorsunuz orada. Sanki mikrofonu.
Oraya doğru da gideriz aslında. Merdiven de yapılmaya başlamış. En azından gelirseniz lütfen, piknik değil ama en azından bir gelip görün, oturun. Coğrafya kaderdir.
Ali Hoca'nın her bölümki sözü coğrafya kaderdir.
Yani güzel coğrafyalar var.
Kanki oradan ses alıyoruz ya, onu biraz yakın tutmam lazım.
Evet.
Yani size buradan göstereceklerimiz bu kadar.
Bizi çekiyor la bu. O ne la? Bizi çekiyor la bu.
Güzel bir yoldu. Tamam.
He doğru.
Başkan ateş.
Üstümüze şu an ateşin üstündeyiz.
Şimdi
Çok güzel görünüyor bak hocam farkındaysan. Altı.
evet.
Oo, efsane oldu lan. Baksana oğlum bak şu görüntü tatlılığına. Heh. Ateş sizi çağırıyor.
<laughs> Yani böyle bir odak noktası koy, bir hedef noktası koyup gidip orayı görmeye çalışıyoruz ya. O bakımdan güzeldi. Yani yanan taş denilince kendi egzotizmi var.
Evet. En azından bak şu an mesela hava serinledi. Buraya en azından ne yapıyor bize? Bir ısı veriyor yani.
Tabii.
Baktığımızda kar da yağıyor buraya. Hatta geçen hafta yağmıştı. Şimdi erimiş tabii, bir şey kalmadı. Hava ısınınca. Yani kar yağdığında da gelin bence. Çok güzel olur. Burada kahveniz için, çayınız için. Doğal, bedava gazla.
<laughs> Bak arkadaşlar gelmiş mesela.
Evet, bizim öğrencilerimiz.
Kahvelerini yapıyorlar.
Aynen tesadüf onlarla da karşılaştık.
İçmişler. Burayı kirletmeden.
Aynen poşetlerini getirmişler ve gidiyorlar. Yani bu güzel olan bu.
Evet. Bu hafta sizlerle burayı paylaşmış olalım.
Burayı paylaştık. Şu yukarıyı da çekelim şekilde hocam, görebilir misin kamerayı?
Şöyle göstereyim.
Oradan geldik diyelim ama.
Dur, vedalaşmadan önce size geldiğimiz noktayı bir daha göstermeye çalışalım.
Evet, biz karşıdaki tepeden geldik. Bakın oradaki rüzgar güllerinden görüntüleri hatırlayacaksınız.
Tabii o kadar çıkacak mı?
Oradan
Çıktı mı?
biraz daha
Bakın şu anda ne diyelim size, saat 11 yönünde, eşit 11 demeyelim dedik. Aslında şurası değil mi? Evet, 11, yani 10 yönünde. Saat 10 yönünde görmüş olduğunuz oraya okla kırmızı işaret ediyorum. Biraz da şöyle bir kaldırayım.
biraz daha çıkar, biraz daha çıkar, biraz daha çıkar, biraz daha çıkar.
Arsuz Kurtbağı Köyü'nden bu haftalık bizden bu kadar. Yanan taş videosu için umarım iyi bir seyir zevkiniz olmuştur. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.
Elveda.